Gelelim.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Berkan, Berkan.
Torreira nerede? Şey, e, şu anda Torreira nerede abi? Soruyorum nerede?
Sen daha iyi biliyorsun. Demin içeride konuşan sen.
Atina'da tatil yapıyor. Bak adımın Serhat, soyadımın Ulueren olduğu kadar yüzde yüz eminim. Torreira'yı, şeyi, e, Oliveira'yı Molde maçında oynatmadığı için adam dedi ki benim kasım çekiyor dedi ve adam tatile gitti.
Oliveira.
Şimdi Galatasaray yönetimini şimdi göreceğim. Çıkıp bugünkü maçtan sonra veya yarın çıkıp doktor raporuyla bu kanıtlanmış mı? Ya adam kasım ağrıyordu, ağrıyor deyip tatil. Niye o zaman burada kalmıyor? Neden burada tedavisi devam etmiyor?
Oliveira oğlum öyle Oliveira'yı ta- takımda oynuyordu, çıkarttı. Çıkarttıktan sonra bir içeri gidişi var. Hocanın elini falan itti.
Bitti.
Anladın mı?
Cezalandırıyorlar ve muhtemelen e, Oliveira ile de bağlar kopacak.
Ha. Evet, o sen o zaman
Berkan Kutlu'yla, Zaniolo'yla koptuğu gibi. Yani şunu demek istiyorum. Sevgili Galatasaraylılar, biz bir takım araştırmalar yapıyoruz ve Galatasaray'ın tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde iyi olması medyanın da, taraftarın da, kulüp başkanı ve yönetiminin de, Türkiye'nin futbol marka değerinin yükselmesi de, puanlı yükselip Şampiyonlar Ligi'ne önümüzdeki yıl iki takımla katılmasının da gibi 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 inanılmaz bir katma değeri var. Yani Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmasını Galatasaraylıların şu anda en çok istediği şey budur. Ama bunun için bir disiplin gerekiyor. Bunun için bir medya bilgilendirmesi gerekiyor. Çok basit telegol olarak soruyoruz. Zaniolo, Berkan Kutlu neden gitti? Yani bunu çıkın basın toplantısı lütfen anlatın. Eğer bu soruyu bizim meslektaşlarımız sormuyorsa onlara da yazıklar olsun. Ya sorsanıza, irdelesenize Okan Buruk'a. Artı Oliveira nerede sakatlandı? Yani Molde maçında böyle bir açıklaması yok. Okan diyor ki işte kasında zorlama vardı. Zorlama vardıysa neden tatile gitti? Ha yok, tatile gitmediyse
yok, gayet, gayet sağlamdı ya çıkarken. Neresi sakattı ya? Neresi sakattı? Kötü oynuyor de.
Galatasaray takımı
Galatasaray takım orta sahası iki maçta da bak. iki maçta da orta sahası rezildi. Anlatabiliyor muyum? Orada da burada da. Adamlar böyle elini kolunu sallayarak Galatasaray kalesine on sekizine giriyorlardı ya. Allah'tan beceriksiz son vuruşları kötüydü de Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gidebildi. Yoksa hakikaten ben yani ödüm koptu ya.